Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sevgili çiftlerden olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin çiftinin yepyeni paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. Ayrılmaz çiftler siyasında olan Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel aşk fotolarını kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Diğer videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.